Akıl almaz heyecanların, unutulmaz hüzünlerin taptaze anıları eşliğinde yeniden bir aradayız.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Taraflar bir kez daha mücadele etmek için sahaya dönerken futbolun büyüsünü bir kez daha hatırlıyoruz. İşte bu yüzden bu sporu seviyoruz. Kaleye deniyor. Gol!
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Inter harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Güzel sıçradı. Bakalım ilk kim yetişecek? Ve müdahale etmeyi başardı. Karşı atak başladı. Maldini, Sneijder ve şut geldi. Savunma hep birlikte oh çekiyor. Sağ oynuyor. Maradona. Messi. Alçaktan süratli bir pas.
Inter sağ kanadı çok güzel kullanıyor. Sağ şerit müsait resmen. Burayı rakibin zayıf noktası olarak belirledikleri açık. Denemeye devam edecekler. Evet, savunma için zorlu sorular ortaya çıkıyor. Cevapların da hemen gelmesi gerekiyor.
Kafaya çıktı. Topa doğru yarış başladı adeta.
Cristiano Ronaldo. Gol geldi. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Kalite örneği bir gol. Muhteşem vurdu.
Cristiano Ronaldo topun gelişini görünce vurması gerektiğini hemen anladı. Vuruş o vuruş.
The goal scorer for Inter after 21 minutes is
Evet, fark 2 oldu.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak.
number 7, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Cristiano Ronaldo.
Ödegaard. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Hadi. Sayler. Uzaklardan deniyor. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Sneijder kalabalığın arasında kaldı. Oradan başarması için mucize gerekiyordu.
Evet, hakem oyunu durdurup az önceki faul için kart gösteriyor.
For Inter, number 30,
Zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Kontratak futbol oynamak istediklerinin bir göstergesi olabilir.
Messi. Coming on to replace him is number 10, Serge Gnabry.
Karşı ataklarda olduğu gibi.
Hasan müdahale geldi. Inter ilk yarının tamamlanmasını beklemeden erken bir değişiklik yapıyor. Kurtulmayı başardı. Rakibine göğüs germeyi başardı. De Bruyne savunma yeteneklerini sergiliyor. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Sağa doğru Gnabry. Gnabry. Maradona. Savunmayı kandırmak mümkün olmadı. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı.
There will be 3 minutes added time.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Inter ilk 45 dakikada gelen 2-0'lık skorla oyunu domine eden taraf. İkinci yarıya başladık. Şutu verdi. Zorlu bir mücadele oldu.
Kibarlıkla yaklaşılacak bir mesele.
İlerleyecek bir yol buldu. Şuta çeviriyor. Sanırım offside. Evet, offside. White. Costa Curta. Sneijder. Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Rakip ona artık daha çok dikkat ediyor ve önlem alıyor. Gerçek bir tehdit olduğunu yakından tecrübe ettiler çünkü.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Güzel oynadı. Sneijder ve şut! Attıkça atıyorlar. Farkı iyice açıyorlar.
The goal scorer for Inter after 62 minutes is
Çok güzel, ustaca bir bitiriş.
Evet Gökhan, topa ne kadar yön verebileceği düşünülünce oradan denemeyi seçmesi pek şaşırtmıyor.
number 21. Substitution in progress. The attendance for this match was 72,306.
Çok güzel vurdu.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Maradona başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. Etrafında kimse yok. Karşı atak gelir mi? Tam koşu yoluna attı. Sagan Tosu karşı hücum fırsatı arıyor. Maldini.
Skor 3-0. Bu dakikadan sonra bir sürpriz olması pek muhtemel değil. Değerli bir fırsat. Kaleciyle teke tek. Oblak güzel uzaklaştırdı.
Substitutions taking place.
Ve topu tekrar kazanıyorlar. Maradona şimdiden bir golün mimarı. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Olmadı. Topu kaptırıyor.
There will be 3 minutes added time.
Sneijder topun peşini bırakmıyor. Sneijder ilerlemenin yolunu buldu. De Bruyne. Ah, boşa gitti. Buraya kadar maç bitti. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı. Cristiano Ronaldo maçın adamı ödülünü alıyor. Bu kimse için sürpriz olmadı tabii. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Please be reminded that drinking is only allowed in the areas shown on this map.
Inter yetenek avantajını sonuna kadar kullandı.
Thank you very much for your